Merhaba arkadaşlar, bugün yine gündemde yer alan bir magazin haberiyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç dolu dizgin bir ilişkinin ardından geçtiğimiz günlerde ayrıldıklarını duyurmuşlardı. Oğuzhan Koç öncesinde Demet Özdemir'le yakın bir arkadaş olan Yağmur Tanrısevsin'le beraberdi. dört yıl süren bir ilişkinin sonrasında Oğuzhan Koç Yağmur Tanrısevsin'den ayrılarak onun en yakın arkadaşı olan Demet Özdemir'le bir birlikteliğe başlamıştı. Bir dargın bir barışık bir ilişki yaşayan ikilinin son ayrılık haberi geçtiğimiz haftalarda gündeme bomba gibi düşmüştü. Oğuzhan Koç ile biten ilişkisinin ardından Demet Özdemir bu kez de iş hayatındaki sorunlar ile gündeme gelmeye başladı. İddialara göre Demet Özdemir bütün iş tekliflerinin Hande Erçel'e yapılmasından dolayı çok sinirlendiği konusu ile gündeme geldi. Demet Özdemir yaşanan bu krizden sonra Hande Erçel'i sosyal medyadan takip etmeyi bıraktı. Yine gelen iddialara göre aynı menajerlik şirketine bağlı olduğu Hande Erçel'in kendisinden çok daha fazla iş teklifi alması Demet Özdemir'i rahatsız etti. Öyle ki daha önce Can Yaman'a teklif gönderen Disney Plus'tan Hande Erçel'in teklif alıp da Demet Özdemir'in almaması güzel oyuncuyu adeta çılgına çevirdi. Bunun akabinde Netflix'te yayınlanacak olan bir projede Demet Özdemir ile Kerem Bürsin'in başrollerde oynayacağı haberi elimize ulaştı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel uzun süredir güzel bir birliktelik yaşamaktaydılar. Fakat geçtiğimiz günlerde onların da ayrılık haberleri kulaktan kulağa dolaşmaya başladı. Hatta gazetecilerin Kerem Bürsin'le ayrıldınız mı sorusuna Hande Erçel bir şey söylemeyerek iddialara sessiz kaldı. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir ve Hande Erçel oldukça beğenilen ve ilgi gören iki kadın oyuncu. Bu ikili arasında soğuk rüzgarlar estiği elbette aşikar. Sonuçta ikisi de çok başarılı ve güzel kadınlar. Birbirlerini çekememeleri oldukça doğal bir durum. Ben şahsen Hande Erçel'le Kerem Bürsin'i birbirlerine çok yakıştırmıştım. Umarım ayrılık haberleri doğru değildir ve onları evlilik yolunda görürüz. Kerem Bürsin'in Demet Özdemir'le aynı projede yer alacak olması bence ikili arasında biraz gerilim yaşatmış olabilir. Çünkü bu iki kadın arasında belli ki hem sektörel anlamda hem de kişisel olarak bazı çekişmelerin olduğu ortada. Bakalım ilerleyen günlerde Demet Özdemir ve Hande Erçel arasında ne gibi gelişmeler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir magazin haberimizin daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.